Koyabilirsin canım. Rafa koyabilirsin.
Tamam.
Rafa mı?
Rafa.
Hayır.
Evet canım.
Heh, hadi devam edin şimdi.
Evet Erkan'cığım.
Ben spontane anlatıyorum. Öyle
Tamam.
Sen hiç şey yapma.
bir kurgum yok yani.
Tamam, biz de henüz çekime başlamadık.
Hı.
<laughs>
Şimdi burada bunu neden söylüyorum? Bunu Doğan Kuban da zaten söylüyor. Yani Doğan Kuban diyor ki, bakın diyor bunların bölmeleri var diyor. Bu şamanizmde de var. Şimdi ben şamanizmi okuduğum zaman gerçekten de şamanlar, şimdi biraz evvel yine geleceğim konuya, şaman kültürüne, inancına. Burada dokuz katı sanki gök katını temsil ediyor. Aynı zamanda hayat ağacı zaten tüm erken kültürlerden beri, yani Mezopotamya'dan alın Mısır kültürüne, Hindistan'a da gittiğiniz zaman bir hayat ağacı motifi muhakkak görürsünüz. Bu yaşamın kendi diyalektiğini aslında anlatıyor hayat ağacı erken kültürde. Yani nasıl olduk sorusunu insanlar her dönemde o kendilerini bildi bileli sormuşlar. Bunu da bir ağaçla aslında tasvir etmeye çalışmışlar. Çünkü doğup, büyüyüp, gelişip, ölen, yeniden canlanan bir gördükleri bitki aslında bir ağaç. Ve ağaç tasviri onların mitolojisinde ya da eski kültüründe gök ile aslında yeryüzünü bağlıyor. Yani bunu e, nasıl diyeyim? Teoloji açısından bakarsanız tüm dinlerin bütün sembolik ifadelerinde bunu görürsünüz. Hatta İskandinav mitolojisine gidin, bunu Yggdrasil olarak görürsünüz. Hayat ağacı.
Hı.
Ve ilginç tarafı, çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim tesadüfen şimdi. Yggdrasil, İskandinav mitolojisindeki hayat ağacının tasvirine bakarsanız genelinde hayat ağaçlarının en üstünde bir kartal oturur. Burada yok.
Hı.
Yani genel hayat ağacı tasvirinden bahsediyorum. Yggdrasil'den var. Bir tane de kuş vardır. Yani bunlar aslında bir yerde mesela erken kültürde mesela diyelim ki bunlar ruhları temsil eder. Genelde inanç odur. Hayatta ağacından ruhlar düşer dünyaya. Onlar canları tekrar ölüp tekrar aynı ağaç motifi gibi e, devam ettiğini düşünürler. O yüzden o konu da kendi başına bir derya deniz, kısa kesip geçiyorum. Şimdi dokuz motif, hayat ağacı motifi sanki bir cennet kavramı, sanki bir yaşamı sembolize eden, evrenin nasıl oluştuğunu sembolize eden bir kavramsal bir anlatım var burada aslında yani. Soyutsal bir kavram var, anlatım var. Şimdi buraya tekrar geleceğim bu diske. Şimdi burada ben kendi görüşümle başlıyorum. Şimdi bu temel bilimsel kaynaklardan geçiyorum. Benim kendi düşüncemi söylemeye başlıyorum burada. Şimdi bana sorarsanız evet bu bir palmet gibi, bir asa gibi. Bakın burada bir sapı, bakın burada bir küçük bir e, vazo. Onun içerisinden bakın büyük bir yaprak palmet halinde filizlenmiş bir hayat ağacı sembolü. Sanki bir sap ve bir disk tutuyor gibi. Aslında dikkat ederseniz bakın etrafındaki o bezemelere de bakın. E, şimdi ben Orta Çağ, şey, Orta Çağ bu Selçuklu dönemi aynalarına baktım.
Selçuklu dönemi zaten aynalar metal aynalar. Yani cam kullanmıyorlar o dönem. Gümüş ve bakır ve demir kullanıyorlar.
Hmm.
Aynaların tamamı aynen bu şekilde bir saplı, yuvarlak, disk şeklinde bir ayna şekilde oluyor.
Evet.
Neden ayna diyorum? Aynaya da geleceğiz. Ayna motifi çok önemli. Caminin ya da külliyenin geneline baktığınız zaman vahdeti vücut felsefesini, temelini oluşturan bazı kavramlar olduğunu görüyorsunuz aslında temelinde.
Bahçeli var. Hmm. Tas. Hmm.
Yani oraya bağlayacağım ayna motifi. Mesela İbn Arabi tüm anıtsal ya da tariflerinde ayna motifini inanılmaz derecede kullanıyor. Yani yaratımın, varlığın oluşmasının safhalarını anlatırken ya da işte atıyorum ölümden sonraki hayatı anlatırken ya da Tanrı'nın ne olduğunu, yani vahdet, sadece tek, bütün olduğunu anlatırken aslında onu kullanıyor.
Evet.
Bakın buradaki dedim ya semboller, altıgenler, bu kutsal geometri de deniyor buna Orta Çağ için. Yani hayatın düzenini, nizamını Pisagor'dan beri gelen bir kavram. Bakıyorlar ki bir denge var. Yani bir düzen var. Bu kutsallaştırılmaya başlanıyor. Oradan geliyor. Ayna gibi sanki bir yansıtma yapıyor. Yani sanki evrenin, evrenin nasıl, varlığın nasıl oluştuğunu yansıtıyor gibi bir kavram algılıyorum ben kendi şahsım adına burada. Bu yaşam çiçeği denen sembolde ya da bal peteği altıgenler aslında yani düzen, nizamı oluşturan geometri.
Bal peteği.
O. Şimdi buradakine baktığımız zaman, şimdi buna genelde diyorlar ki hani İslam hilali var bunun içerisinde. Doğrudur, belki o hilal şeklinde evet kırmızımsı görünüyor fakat evet burada da yine geometrik desenler ve ortasında yıldız var.
Var evet. Görünüyor. Ortasında yıldız var zaten.
Şimdi yine aynaya geleceğim çünkü ayna çok önemli vahdet vücut. Ayna her şey. Ayna şöyle düşünün diyor. Tanrı, ayna, dünya. Yani ayna, aynaya bakan ve suret. Yani İbn Arabi diyor ki varlık zaten temelinde budur. Sen yoksun diyor. Sen hayal, sen yansımasın. Varlık tektir. O da odur.
Evet.
Varlığın diyor bir çoğunluğu yoktur. Bizim bu dünya üzerinde gördüğümüz çoğunluk tekliği işaret ediyor diyor. Yani onu anlatmaya çalışıyor.
Hmm.
Vahdet-i vücut felsefesinin temelinde mesela Mahmut Erol Kılıç Hoca çok güzel tasvir etmiş. Vahdet-i vücut sorduğun zaman kısaca anlatayım diyor. Şimdi karanlık odadasınız diyor. Bir tane diyor karşıda izleyin, bir tanesi sigara yakıyor diyor. Ne görürsünüz diye sorun. Eğer gözlerinde bir bozukluk yoksa diyor kırmızı bir nokta ışık, ışık göreceklerdir. Doğrudur diyor. Şimdi diyor bunu diyor bir ip bağladığımı düşünün. Bunu diyor sallıyorum. Bunu diyor salladığımda ne görürüz diye sorduğunuzda bir yay gördüklerini söylerler diyor.
Hmm. Hı hı.
Şimdi bunu diyor çeviriyorum sürekli hızlı bir şekilde.
Hı. Daire.
Ne görürler diyor? Daire görürler.
Hı.
Şimdi diyor matematiksel olarak bir dairenin ulaşabilmesi için diyor en az üç yüz altmış noktaya ihtiyacım var.
Evet.
Onun haricinde daire oluşmuyor. Peki diyor burada üç yüz altmış nokta mı var?
Ya.
Hayır. Tek bir nokta var değil mi?
Evet.
İşte vahdet-i vücut diyor bu.
Ee, ne güzel açıklamış.
Klasik Çok güzel.
Evet ya.
Net.
Vahdeti. Bu tasavvufçular <laughs> bunu iyi.
İşte diyor. Evet, işte diyor bu bakın diyor dünya nizam görüyor musunuz felekleri diyor. Çarklar dönüyor, işte döngüyü görüyorlar. Döngüyü görüyor. Yani diyor döngü oldukça, hareket ettikçe sanki filmdeki gibi o yansıyansınız diyor. Maddesel varlık dediğimiz budur, onu anlatmaya çalışıyor.
Hmm.
Siz aslında diyor bir kadraja girip çıkmış gibi yoksunuz. Varsınız aslında. Temeliniz diyor o. Onu anlatmaya çalışıyor aslında.
Evet.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman buraya geçelim tekrar. Yukarıda altıgen yıldızları ve en üstte de lotus motifini görüyoruz.
Hı hı.
Lotus. Ve baktığın zaman şimdi dedik ya hani Selçuklu'yu konuştuk ya. Genelde kullanıyor mu?
Lotus çiçeği.
Hayır.
Hayır.
Lotusu genelde kullanmaz.
Geometri. Hiç görmedim ben bunu.
Yani burada çok nadir bir şekilde lotus motifi var. Lotus ne diye bakarsak aslında bu Mısır'da da lotus motifi çok kutsal kabul edilmiştir. Ve Budizm'de de çok kutsal kabul edilmiştir. Aslında İslam dünyasında da kutsal kabul edilmiştir. Bir yerde sonradan giriyor fakat. Onlar için kısacası lotus motifi aslında saflığı ve yaratımı temsil ediyor. Sonsuz yaşamı.
Hmm.
Çünkü lotus çiçeğinin özelliği hiç kir tutmuyor üzerinde. Anladığım kadarıyla bilimsel olarak.
Evet.
Ee, o üzerindeki bir maddeden dolayı o tekrar güneşi gördüğü zaman tekrar sudan çıkıyor, doğuyor. Güneş kapandığı zaman giriyor çiçek.
Evet.
Ve üzerinde hiçbir kir pas yok, bulundurmuyor.
Şu anda giysi yapımında kullanmaya çalışıyor.
O maddeyi kullanmaya mı çalışıyorlar? Doğrudur. Kir tutmuyor.
Kir tutmayan.
Saf, temiz, sonsuz yaşam. Aynı motifler bakın bu tarafta da yine aynı şekilde disk motifi.
Evet.
Bakın sanki burada buna e, ne diyor? Palmet motifi de diyorlar. Yani bu tohum gibi burada ortada oluşmuş ilk akıl.
Hmm.
Tasavvufta dedikleri. Yani varlığı anlatırken kullandıkları tabirlerden bir tanesi ilk akıl, ruh dediği şey aslında bir yerde ona tekabül ediyor. İlk akıl buluşuyor. Bu ilk akıllı temsil ediyor. Sonra diğerleri oluşuyor ilk akıldan sonra. Varlık safhasına geçmeden evvel.
Evet.
Temsilinde. Yani yine geliyoruz birlikte çokluk. Yani siz farklı farklı olabilirsiniz. Zaten dikkat ederseniz hiçbir bezeme bu, bu eserin geneline baktığınız zaman hiçbir bezeme bir diğerinin aynısını yapmamış. Farklı farklı yapmış.
Bulamıyorsun. Bulamıyorsun, evet.
Anlatmaya çalıştığı o. O felsefeyi anlatmaya çalışıyor. Yani çoklukta görüyorsunuz da hepiniz diyor ayrı ayrısınız ya.
Hmm. Tek.
Hepiniz diyor, hepiniz birbirinizden farklısınız ya. Normalde detayda diyor siz farklı gibi, her şey farklı. Çokluk görüyorsunuz, farklılık.
Evet.
Anlam ama diyor bunları diyor temelde birleştirdiğin zaman hepsi diyor sayısal olarak birden çıkar. İki bile birden çıkar diyor Pisagor.
Allah tektir, teki sever diyor tasavvufta.
Temelinde.
Tektir, teki sever.
Teki sever.
Pisagor da şöyle anlatıyor. Diyor ki bir, bir sayı olarak kabul etmiyor zaten. Bir odur diyor. Bir matematiksel bir sayı değil diyor. Bir, birin doğumundan diyor ikiyi doğurur. Yani aslında zıtlık iki ile başlar diyor.
Hı hı.
Ayrılık.
Hı.
Fakat diyor bu zıtlık, yani kadın erkek gibi düşünün. Üçüncü olmadan diyor yaratım olmaz. Üç olur. Üç olmak, üç oradan geliyor. Üç de diyor tüm sayıları yaratandır.
Evet.
Oluşturandır aslında temelinde geometrik açıdan diyor.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bu tarafa baktığım zaman da şurada caminin burada kitabesini görüyoruz. İşte buradaki kitabede işte Ahmet Şah'ın Mescid Camii olarak bin iki yüz yirmi sekizde yapımını emrettiği yazıyor.
Hı.
Bunun üzerinde bir, burada da bir kitabe görüyoruz. Bu kitabede de e, Alaaddin Keykubat döneminde yapıldığını ifade ediyor. Onu göstermeye çalışmış. Yani bir sanki bilinçli bir şey var orada. Yani Alaaddin Keykubat'a sanki bir atıfta bulunuyor gibi.
Hı.
Hani e, onun döneminde değil. Normalde gelenek olarak bunu çok kullanmazlar. Burada kullanmış. Yıldızlar altıgenler içerisinde çevrilmiş bir niş ve burada sivri kemerli bir silmeden oluşturmuş bir kapı cephesi. Büyük bir kapı cephesi. Çift tarafta uçan payandalar şeklinde burada da kitabeler var. Allah lafızları var. Yazan kitabeler Ayetül Kürsi yazıyor. Burada sanki böyle bir sütunçelerden oluşan mukarnas dediğimiz böyle gök kubbesini anlatan, tasvir eden aslında sanatsal anlamda. Sütun altlıkları ve demet şeklinde bir sütun şeklinde bir payanda yapmış. Ve bunların mimari unsur olarak bir destekleyici tarafı yok. Tamamen sanatsal, tamamen görsel açıdan yapmış bunu.
Hı.
Ee, şimdi Necdet Sakaoğlu da diyor ki aslında bunları tasvir ederken diyor ki şey gibi düşünün. Mesela onu anladım ben. O dönem için ışıklandırmayı düşünün. Mumlar ve şamdanlardan yapılıyordu. O kapının ışıklandırıldığı.
Evet.
Onun gibi düşünün diyor. Bunu mermerle şeklinde yaptığını tasvir ediyor aslında gibi. Sonra nişin silmeler içerisine girdiğimiz zaman bu sivri kemerli nişin içine girmeye başladığımız vakit kapı nişinin aslında etrafını bu kısa silmeler dediğimiz şu parçalardan e, oluşturulmuş, içerisinde arabesk, geometrik ve bitkisel motiflerin yer aldığı bir bezeme şeklini görüyoruz.
Evet.
Buraya baktığımız zaman. Şimdi buraya dikkatli bakarsak da şunu göreceğiz. Bu silmelerin aslında erken dönemde de bizim bildiğimiz e, spiral motifini oluşturduğunu görüyoruz.
Hı.
Bakın. Çizerek göstereyim. Buradan çok net gözükmüyor.
Ben de şöyle düşündüm bu sütunları.
Buyurun.
Buradaki ortadaki kompozisyonu çerçevelemiş.
Kesinlikle öyle zaten. Yani bu çerçeve silmeyi oluşturuyor.
Ha.
Burayı çerçeve, çerçevelemiş.
Çerçeveye almış gibi.
Yani mimari açıdan onu yapıyor.
Hı.
Çerçeveliyor. Fakat bu çerçeveyi basit anlamda değil de sütunçe ve demet gibi payandalarla desteklemiş. Onu böyle görsel.
O şeyi e, ortadakini biz mesela e, Ebrucuyum ben.
Ee, evet.